Hepinize selamlar dostlarım. Bu videoda çok zor bir taming'e girişeceğim. Yani videosunu izledim. Ee, kafam karıştı gerçekten de. Deneyeceğim ama. Şimdi öncelikle ufak bir kamu spotumu yapmak istedim. Dostlarım ne olur ee, mahallenize veya kapınızın önüne bir kap su koyun. O gün yemediğiniz şeylerden koyun. Ee, gerçekten de bu sıcak havalarda özellikle şu birkaç gündür <clears throat> bak çok fazla ölü hayvan görüyorum. Ee, ben bile elimden geldiğince su falan koymaya çalışıyorum, yem vermeye çalışıyorum. Yani sizden ricam e, lütfen sizin de bu şeyleri yapmanız, bu bilinci kazanmanız. Ee, bunun dışında birkaç gün çok fazla dışarı çıkmayın, dışarılarda gezmeyin. Çünkü güneş zehirlenmesi dediğimiz bir mevzu var. Ve bu çok tehlikeli bir şey. Ee, sizden ricam bu havalarda dikkat edin. Hem hayvan dostlarımız için hem kendiniz için ayrıyeten dikkat edin. Evinizde veya yakınızda tanıdığınız yaşlı bireyler varsa çok dışarı göndermemeye çalışın. Onun yerine siz bir şey al- almaya çalışın hiç yoksa diye söylüyorum. Ee, diyeceğim budur. İsterseniz taming'e başlayalım. İyi seyirler dostlar. Bir tane Voidwyrm arayacağız da ben spamladıydım. Nereye gitti o? Ya God mode açık. Ya Allah aşkına. Niye böyle? Ama Space'e uçuyor muyuz? Ha doğru, Space. Ejderha buralarda bir yerdeydi galiba. Ya olur abi, bir tane daha spamlarız ki ne var ki? Yok, mutagel almayacak lan. Ejderha spamlayacağız. Heh. Şimdi dostlarım benim anladığım kadarıyla ejderhayı e, kışkırtmanız gerekiyor. Şöyle şöyle vurmanız gerekiyor. Aynen bak şu elektrik attığı sırada tabii çok o kadar yakından gitmeyin de. E, böyle böyle kışkırtmaya çalışıyorsunuz. Her enerji atışında bildiğim kadarıyla söylüyorum yorgun düşüyor. Ama Wyvern'lar kadar hızlı. Ya tabii beni vuruyor şu anda. Ben şeyimden dolayı, çömezliğimden dolayı pek bir şey yapamıyorum da. Sizin vurmanız gerekiyor arkadaşı düzenli olarak. Bunu vurdukça bozuyorsunuz galiba. <laughs> Ya abi videosunu izledim, anlamadım bir şey heriften. Yani hakikaten de sıkıntılı yani. Bir kere gittim şu ana kadar Voidwyrm hayatımda. Onunla da sunucuda birazcık kolaydı. Tamam söyleyeyim şimdi.
Elektrik esnasında da ateş edin diyordu. Ha. Evet, şimdi patates oldu. Ne oldu şimdi? Ee, ha. Can azaltıyoruz. Metodu anladım. Şu an arkadaş kilitlendi galiba bir de. Yani canını belli bir orana düşürüyorsunuz. Anladığım kadarıyla söylüyorum. Canı belli, belli bir orana düştüğü zaman e, taming işlemi başlıyor. Biz gene kontrol edelim de. Böyle kalmıyor bu arada sanırım. Benimki bug'a girdi. Aa bak bozuldu. Tamam. Ride it diyor. Oğlum. Ya şu Wyvern'ların niye geneli böyle mal gibi biniyoruz, tamam. E, ya abi rodeo'dan niye çıkıyorsun? Ya kur... <laughs> Ya abi çıldıracağım. Anam çıldıracağım. Tamam. Şimdi ee, arkadaş efekt ne yapıyoruz ki üzerinde? Drag to roll taming. E mutagen now. Oğlum verdim element. Ya abi. Tamam, bunun taming'i zor olacak. Ben bunu anladım. Eğer bulduğunuz <laughs> ya Allah Allah aşkına şu tek suite var ya, kullanmayın abi. Kullanmayın şu zıkkımı. Zıkkım sigaradan zararlı yani. Ne oldu? Can mı doldurdun sen şimdi? Arızalandı zaten galiba gene. Tamam. Ya abi ben mi anlamıyorum? Anam çıldıracağım. Tamam, biniyorum şimdi. Ha tamam. Ee, tamam şimdi anladım. Birazcık fail olduk. Metodu anladınız zaten. <laughs> Ya e, abi Tek Suite kullanmayalı bayağı oldu ve çok sinir bozucu bir şey yani ya. Ya olay ne biliyor musunuz? Ben size anlatayım. Tek Suite'in bir de Wyvern'ın dönmesine ayar oldum da ben. Ee, asıl olay ne biliyor musun? Şimdi Void Wyvern'ın belli bir kadara kadar canını azaltıyorsun. Fabrikatör sniper ile yapın diyorlar bunu. Bir de topladığınız mutajelleri envanter slotunun sonuna koyun diyor, tamam mı? Şimdi bizimki düşük level'dı. Bizimki kolay eğitildi. Oğlum dur bir. Bizimki kolay eğitildi.
Ee, bu arada vantilatör sesi falan filan geliyorsa kusura bakmayın. Hiç hiç o şeylerden kısasım yok abi. Ee, en düşük modda çalışıyor. Beni kurtarıyor şu anda. Ee, kafasına veya belirli bölgelerine ateş ederek ejderhayı kışkırtıyorsunuz. Belli bir kadar, belli bir yere kadar canını azalttığınız için de ejderha şey oluyor. Ee, bozuluyor. Bozulduğu sırada da biniyorsun. Yani sürüyorsun. Sürdüğün sırada sana diyor ki mutejeli ver diyor. Mutejeli E tuşuyla veriyorsun. Taming yüzdesi doluyor öyle öyle. Tamam mı? Mutejeli iyileştiriyorsun büyük ihtimal. Çünkü bizdeki düşük level'da. Ee, ben bunun yüksek level'ıyla da te-, test ederim. On sıkıntı yok yani. Bu hayvanı düşük level alsan da olur. Almasan da olur. Niye? Çünkü Voidwyrm o kadar şey bir ejderha değil yani. İyi bir ejderha değil. Diğerlerine nazaran. O kadar ejderha var. Yani fantezik olarak Voidwyrm güzel. Bence daha fazla özellik eklenebilirdi. Şöyle karizmatik bir hayvana. O kadar tek Wyvern yaptınız. Void deniyor da oyun Taming'de şeyde göremezsiniz. Komut yerlerinde göremezsiniz. Adı şey olarak geçiyor. Ee, tek Wyvern olarak geçiyor. Bence de oyunda öyle geçmeliydi de neyse. Voidwyrm'ın da havalı bir ismi. Metodu anladınız. Ee, fabrikatör sniper ile ateş ediyoruz. Ateş ettiğimiz sırada da her seferinde enerji yükü salıyor bize. Yani kendi atağını yapıyor. Atağını yaptığı sırada da ateş etmeye devam edeceksiniz. Böyle böyle belli bir can oranına düştüğü zaman atıyorum ee, bin yedi yüzdü. bine düştü, iki bine düştü, üç bine düştü. Arızalanıyor. Arızalandığı sırada da kullanıyor, hemen binmen gerekiyor. Biz ilk de yapamadık. Çünkü yanlışlıkla e, E tuşum sanırım basamadım. Anlamadım. E, böyle bir tamingi var. Ama taming on x'te bende şu anda. O yüzden hızlı tame'lendi. Bakmayın yani. Taming on x'te şu an bende. E, videolarda uzun sürmesin diye falan filan. on x taming de böyle oldu. Onun dışında çok kolay olacağını söyleyemem. Ki Voidwyrm çok fazla stunlayan bir canlı. Çok fazla enerjisiyle şey yapan bir canlı. Bak şimdi hemen size göstereyim de. Hızlıca uçalım da. Şu simülasyonlar. Rockwell bölgesine çıkacağız değil mi? Hayır. Şey bizim bölgeye çıktık. Tamamdır. Şimdi şuraya gelelim. Ee, rastgele bir hayvan bulalım. Uçan bir hayvan da olur da. Biraz daha uçan olsa daha iyi olur. Aynen bak şimdi. Bak gördün mü? Mal oldu. Direkt düştü. Ya düşürmek O P ve özellikle tek seferde işe yaradığı için ne bileyim yani o kadar şey bir mesele değil. Damage'ı iyiydi galiba onun dışında. on altı level'a gittik zaten. Hasarına bakak. Güzel, yüz yirmi sekiz oturtuyor.
Kötü değil. yüz yirmi sekiz güzel basar. Ya bizim sunucuda görün siz hasar şeylerini falan filan. Aklınız çıkar yani. Stun attı. E, mal etti. Yani Taming'de de aynı şey yaptığı için size. Aynı fetişi fantazi uyguladığı için pek şey yapmayın yani. Şu dropları drop'una bakayım bir yani. Ne çıkacak acaba? Sabahtan beri aynı yerde drop'u görüyorum. Acaba ne çıkacak? Dur bakalım. Videoda da sandık açılımı yapıyoruz. Hoppa. Oo güzel lan. Master Piles. Zort otuz yedilikmiş oğlum, ben görmedim lan. Bleh. Arken droplar o kadar değil. Ya neyse dostlarım. Ee, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.